Çağımız Altan, devletler ya da ulus devletler çağı olmaktan öteye giderek terörist örgütlenmeler çağı haline geldi. Bunun küresel iklimle bir ilişkisi var. Yani küreselleşme bir taraftan sermayenin dolaşımını alabildiğine yaygınlaştırırken giderek terörün de alabildiğine yaygınlaşıp küreselleşmesinin, suçun küreselleşmesinin önünü açtı. Buna bağlı olarak dünyada bir silah sanayi var biliyorsun. Bu silah sanayi sonuçta sermayenin o da bir parçası. <clears throat> Devletler arası dolaşımın ötesinde örgütler arası dolaşıma daha rahat ulaşabilir, daha rahat onlarla pazarlık, alışveriş içerisine girebilir, daha rahat onlara ürün, tırnak içinde ürün satabilir hale geldi. Ve buna bağlı olarak devletlerin artık birbirleriyle savaşmaktan çok işte kendilerini tehdit eden bu tür küresel ve biraz artık şeyini, varlığını çok rahat tespit edemeyeceğin, yani katı halde olmaktan ziyade gaz halde dünyanın her tarafına sirayet etmiş halde varlık süren, eylem yapan oluşumlar olarak terör 21. yüzyıl dünyasında bir anlamda savaşın yeni formu olarak karşımıza çıktı. Yeni formu ve yeni normu. Terör dediğin, terör örgütü saydığın oluşumlarla savaşıyorsun. Bu oluşumlar bir taraftan işte çok sık duyduğumuz vekalet savaşları olarak duyduğumuz o büyük devletler arasındaki rekabetin, nüfuz mücadelesinin taşeronları olarak da karşımıza çıkıyorlar. Yani sonuçta işte İran, İsrail'le sürekli savaş halinde. Nasıl? Hizbullah aracılığıyla. Yani Hizbullah işte burada İsrail'e bir tehdit. IŞİD'e baktığın zaman, bak IŞİD'i unuttuk bir önceki bahiste. IŞİD kendisini nasıl ifade ediyor Oğuz? İslam Devleti. Yani zaten IŞİD kısaltmasının, akroniminin daha doğrusu açılımı da o değil mi? Irak Şam İslam Devleti. Dolayısıyla ama o kendisine İslam Devleti diyordu. Yani Irak Şam o bile yoktu önünde. O kendisini Islamic State, İslam Devleti olarak tanımlıyordu. Ama Amerika için, Türkiye için terör örgütü IŞİD, öyle değil mi? Aynı durum işte bu senin soruna ilişkin olarak dünyanın içinde bulunduğu tablo, önceki konuşmalarımızda da bu çok sık gündeme geldi. Dünya bir kaosun içinde, yani örtülü bir kaos hali içerisinde dünya, kontrollü bir kaos hali içerisinde dünya. Çünkü hep vurguluyorum, vurgulamaya da devam edeceğim. Bütün bu yaşananların en temel belirleyeni, en büyük ölçekli, büyük resme baktığımızda karşımıza çıkan belirleyen küresel iklim krizi, ekolojik kriz. Çünkü ekolojik kriz Oğuz, yaşam kaynaklarının tükenmesine yol açıyor. Çünkü yaşam kaynakları için olmazsa olmaz olan havanın, suyun, toprağın kirlenmesine, yok olmasına, kullanılmaz hale gelmesine yol açıyor. İşte susuzluk, işte gıda problemi, işte yanan ormanlar, işte sel baskınlarıyla alt üst olan ürünler, hasat, bütün bunlar ve giderek belli alanlarda giderek daha fazla yaşanmaz hale gelen, bu ekolojik krize bağlı yaşanmaz hale gelen alanlarda ekonomik krizlerin beraberinde gelen demografik hareketlilikler, yani nüfus hareketlilikleri ve her yerde işte göç, mülteci sorunları ve her yerde insanların bu dünyanın giderek yaşanmaz hale geldiği, doğal olarak, ekolojik olarak yaşanmaz hale geldiğini hissettikleri noktada, önlerini karanlık gördükleri noktada, geleceği karanlık gördükleri noktada elbette her yerde siyasi krizler, çatışmalar kaçınılmaz olarak kendisini gösteriyor. Afrika'da böyle, Uzak Doğu'da böyle, Orta Doğu böyle, işte Ukrayna'da, yukarıda Rusya ile yaşananlar ortada. Başka yerlerinde de dünyanın benzeri patlamalar yaşanacak. Çünkü ekolojik kriz yerel, yöresel alanda gündelik hayatın içinde insanların dünyasına kendilerinden olmayandan bilerek yaşadıkları sorunları, içinde bulundukları sefil koşulları kendilerinden olmayanlardan bilerek onlara saldırmasına yol açıyor. Böyle bir ortam terörün ve işte terörist denilen organizasyonların, örgütlenmelerin arayıp da bulamayacağı bir ortam. Burası onlar için yani son derece bereketli bir toprak haline geldi. Terör için yeryüzü. O yüzden işte bir taraftan devletlerin giderek kendilerini başka devletlere karşı korusalar da bu tür oluşumlara karşı hareket etme, bunlara karşı savaş strateji geliştirmekteki zafiyetleri nedeniyle çok ciddi bir kırılganlık içinde olmalarına yol açıyor. Bak, dünyanın askeri anlamda en büyük gücü denilebilecek, ikinci gücü denilebilecek İsrail, Hamas'la o tüneller yüzünden baş edemiyor ve oraya işte kara harekatını bir türlü başlatamıyor. Çünkü çok daha büyük bir yıkımla karşılaşabilir. Yani yukarıdan bomba atıyorsunuz ama onlar işte tünellerdeler. Hamas militanlarına bir şey olmuyor. Ama işte Filistin halkına oluyor olan. Ama öte yandan İsrail için Hamas eşittir Gazze. Ve bu çerçevede tabii ki Filistin halkında 1948'den bu yana 75 yılda oluşmuş bir İsrail antipatisi, nefreti var. Siyonizm başlığı altında, yani işte en iyi Yahudi ölü Yahudidir diye düşünüldüğünü kuvvetle tahmin edebiliriz. Genel olarak Filistin halkı için ve onu çevreleyen Arap dünyası için. Aynı durum şimdi İsrail'de Araplar için, Filistinler için var demedi mi Savunma Bakanı? Onlar dedi işte insansı hayvanlar. İnsansı hayvanlar diyorsun ki yani bir tür virüs gibi düşüneceksin. Hani koronaya, Covid'e yönelik ne yapıyorsa işte Gazze'de de onu yapıyor. Böyle <clears throat> formülleştiriyor. Kendince böyle bir değerlendirme yapıyor ve bu değerlendirme doğrultusunda da orada insan yok diye saldırıyor. Şimdi bu iki tarafta nefret tohumlarını daha da artıran, daha derin tohumlar eken, daha geniş bir alana nefreti yaygınlaştıran bir süreç. Bu sürece şimdi öbür devletler ne kadar dahil olurlar, olmazlar bilemiyoruz. Ama noktalamak için şunu söyleyeyim, senin sorunla da bağlantılı. Çağımız terör çağı, evet, çağımız terör çağı. Bunu belki daha önce söylediğimiz imaj çağıyla da bağlantılandırabiliriz. Şöyle, imaj çağı, yani her şeyin görselleştiği bir çağ, algılara hitap eden bir çağ, düşüncelere hitap eden değil. Ve algıda da an itibarıyla bir etki, bir eylem her şeyi belirlemeye yetiyor. İsrail'e yapılan saldırı, İsrail'in o tarihsel yenilmezlik algısını yerle bir etti. Bunun beraberinde gelen bir dinamizm elbette İsrail karşıtı çevrelerde, antisemit çevrelerde bir anda çok güçlendi. Şimdi İsrail bu algıyı değiştirme yolunda kendi pratiğini sergiliyor. Kendisine yönelik o kırılmayı, kırılganlığı yaratan, algıyı üreten de terör, kendisinin yeniden kendi o güçlü halini yeniden tanzim etmeye dönük, tahkim etmeye dönük, yeniden o sağlamlığı göstermeye dönük algısal girişimi de terör. Dolayısıyla çağımız hem imaj çağı ve imaj çağının beraberinde gelen düşüncenin yerini alan algı ve buna bağlı olarak da şiddetin algıda çok belirleyici olması itibarıyla da çağımız aynı zamanda terör çağı.